Ne Yedi kanalına hoş geldiniz. Ben Odi. Bugün artık yine özlediğimiz bir lezzet, güzel bir köfte yemeği özledik. Özellikle anneannem gerçekten çok güzel yapardı. Biz işte anneannemde köfte yiyelim diye neredeyse her hafta sonu ona gitmek isterdik. Onun köftesine yakın bir köfte yapmaya çalışacağım. Izgarada olacak. Umarım yapmayı başarırız. İlk defa köfte yoğuracağız. Bunu da yaparız diye düşünüyorum. Gelin malzemeleri sayalım. 500 gram kıymamız var. Ben maydanozu çok sevmediğim için az biraz maydanozumuz var. Bir adet yumurtamız var. Ekmek içimiz var. Bayat ekmek içi ve bir tam soğanımız var. Onu da küçük küçük doğruyoruz. Karabiber, kimyonumuz yok. Kimyon yerine biraz toz kırmızı biber kullanacağım ve tabii ki tuzumuz var. Evet, yine bir yoğurma işlemi. Sevmediğimi söylemiştim ama eldivenle yapabiliyorum. 500 gram kıymamız var demiştim. Onun içine bir adet soğanımızı, ben biraz soğanları büyük bırakmayı seviyorum çünkü köftenin içinde görünmesini seviyorum ama siz daha küçük doğramak isterseniz onu da doğrayabilirsiniz. Buradaki tek çekincem bugün bizim evde bayat ekmeğimiz yok. Bayat ekmeğimiz olmadığı için Uno hamburger ekmeğinin içini kullanacağım. Bir tek bu beni tedirgin ediyor. Onun haricinde inşallah yapacağımızı düşünüyorum. Maydanozumuzu da bir güzel içine atalım. Karabiberimizi içine bolca koyuyoruz. Bizim elimizde kimyon yoktu. Onun yerine ben biraz daha kırmızı biber, toz biber ama pul biber değil de toz biber koyacağım. Ne kadar tuzlu seviyorsanız şöyle ben biraz boca ettim ve bunların hepsine de bir adet yumurtamızı içine kırıyoruz. Evet, şimdi yoğurma işlemine başlayacağız. Bir köftenin en önemli noktası yoğurma süresi. Gerçekten her şey aslında yoğurmada bitiyor. Benim tavsiyem size bir 15 dakika sürece bunu durmadan, sıkılmadan, bıkmadan yoğurmanız. Çünkü ne kadar yoğurursanız köftenin lezzeti o kadar güzel olur. En azından anneannem öyle diyordu ve gerçekten güzel oluyordu. Onun için ben de bir 15 dakika yoğuracağım. Böyle macun kıvamına gelene kadar yoğuracağım.
Evet, kıymamızı 15 dakika boyunca durmadan durmadan yoğurduk. Şöyle, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Artık neredeyse beyaz bir renk almak üzere. Artık tamamdır. Bütün elementler birbirine karıştı. Şahane oldu. Bitti mi? Bitmedi. Asıl püf noktası burada. Güzel bir köfte yemek istiyorsanız şimdi bu kıymayı güzelce streçleyeceksiniz ve 20 dakika, 30 dakika varsa zamanınız buzdolabında bekleteceksiniz. Sonra buzdolabından alın ve o zaman şekil vermeye başlayacağız. Zaten hemen aynı anda da pişirmeye vereceğiz. Şimdi bir 30 dakika kıymayı bekletmeye gidiyoruz. Evet, kıymamızı yarım saattir beklettik. Şimdi şekil verme sırasına geldi. Ceviz büyüklüğünde kıymalar alıyorum. Gördüğünüz gibi. Yoğur, böyle yuvarlak şekil veriyoruz ve bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk köftemiz şahane bir şekilde oldu. Gören de tavuk köfte yaptık sanacak. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl beyazladı kıyma. Yoğurunca. Ben köfte yapabiliyorsam artık yavaş yavaş öğreniyoruz bu işi gibi geldi. Heyecanlıyım yani. Güzel bir köfteye hasretiz. Evet efendim, köftelerimiz hazır. Ah bir de adada olsaydık, mangalda olsaydık diyorum ama olsun, buna da şükür. Sağlığımız yerinde. Şimdi tavamızı bir 5 dakikadır ısıttım. İçine çok az bir sıvı yağ döküp böyle şunla tık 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 yağ yaydık ve çok az ama döktük ki köfteler yapışmasın. Köftelerimizi artık atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, inşallah olmuştur diyoruz. Yalnız öyle bir koku var ki inanılmaz. Şimdiden hastası oldum diyebilirim. Şimdi 2 dakika 2 dakika bir tarafı bir tarafı pişireceğiz. Bakalım köftelerimiz olacak mı? Bu arada fırına da Ramazan pidemizi de attım. Sıcak sıcak onun arasına yarım ekmek köfte yapacağız.
Özledik, köfte yemeyi özledik ya. En sevdiğim köftecilerden biri de çarşıda, Kadıköy çarşıda Ekspres köfte var. Bir anne patatesi yapıyor. Köfteden güzel vallahi, onu özledim ya. İnanılmaz. Ah bir mangal olsa da yesek. Köftelerinizi fazla da pişirmeyeceğiz. Kıvamında bir 4 dakika, 5 dakika arasında değişmeli önlü arkalı pişirince yetecek. Şuna bakar mısınız ya? Muhteşem oldu, muhteşem. Vallahi 10 numara 5 yıldız oldu. İçi sulu sulu. Çok güzel bir lezzet. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kaçırmayın diyorum. Ben bu köfteyi yaptıysam siz bunu kim bilir kaç misli güzel yapacaksınız. Zaten bütün püf noktası 15 dakika sabredip yoğurmakta. Siz belki daha da sabırlısınızdır. Daha da fazla yoğurursunuz. Herkese afiyet olsun.